Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle karşınızdayız. PKK'nın kendini feshettiği yönünde haberler basına yansıdı ve şu anda bütün Türkiye olmak üzere bütün dünya bu meseleyi konuşuyor. Kongrenin toplandığı söyleniyor. Pervin Buldan'dan, İsmail Saymaz'dan açıklamalar var. DEM Parti'den açıklamalar var. Dünya basını bu haberleri yayınladı ve çok önemli bir iddia var Abdullah Öcalan'la ilgili. Bu haberleri sizlere bu videoda aktarmaya çalışacağım. Middle East Eye PKK bu hafta resmen feshedilebilir ifadelerini kullandı ve bir haber yayınladı. Kandil bugün 5-7 Mayıs tarihleri arasında kongre düzenlediği ve Öcalan'ın çağrısını görüştüğünü duyurdu. Konuya yakın iki kaynağın Middle East Eye'ye verdiği bilgiye göre Kandil'in bugün Türkiye'ye karşı silahlı mücadeleyi sonlandırıp kendini feshetme kararı aldığını açıklaması bekleniyor. Kongre kararı Kandil'in tutuklu lideri Abdullah Öcalan'ın Şubat ayında yaptığı ve yaklaşık 50 yıl önce kurduğu örgütün silah bırakması çağrısı yapan açıklamasının ardından geldi. Tarihi öneme sahip kararı aldıklarını, bunları çok yakında ilgili belge ve bilgilerle duyuracağız denildi. Öcalan Şubat ayındaki açıklamasında silahlı mücadeleyi geçmiş bir dönemin ürünü olarak tanımladı. 1,5 sayfalık mesajında Öcalan, Kandil'in silahlı mücadelesinin bir zamanlar Kürt kimliğini inkar eden ve Kürtlerin hak ve özgürlüklerini kısıtlayan Türk devlet politikaları nedeniyle gerekli olduğunu açıklamıştı bildiğiniz üzere. Dün de aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün veya yarın çok önemli gelişmeler olacak bu konularla alakalı demişti. Bu açıklamayı sizlere yayında aktarmıştık ve özellikle bir iddia ortaya atıldı. En çok konuşulan bu konuyla ilgili haber bu arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi etkili haber bir paylaşım yaptı sosyal medya hesabı üzerinden ve X, özellikle X platformunda TakvimGazetesi bir haber yayınladı. İddiaya göre Abdullah Öcalan'ın Ankara'da göz ameliyatı geçirdiği, ardından İmralı'ya dönerek kongreye telefon ile katıldığı öne sürüldü. Bu konu neden önemli? Çünkü bildiğiniz üzere son dönemde işte kongre çağrıları yapılıyordu ve derhal kongre kararı alınsın, işte fesih olsun, silah bırakma olsun deniliyordu. Ama DemParti kanadından da şu söyleniyordu: Kongreyi sadece Abdullah Öcalan toplayabilir. Dolayısıyla Abdullah Öcalan'ın irtibatını sağlayın şeklinde açıklamalar geliyordu bildiğiniz üzere. Ve bu konunun üzerinden de Takvim Gazetesi'nin bu iddiası da tartışma yarattı.
DemParti bir açıklama yaptı. Tarihi bir eşik dedi. Barışın ve kardeşliğin yeni şafağı ifadelerini kullandı ve Merkez Yürütme Kurulumuzun açıklaması denilerek şu ifadeler kullanıldı. Kandil'in tarihi kongre kararıyla birlikte 50 yıllık çatışmadan barış ufkuna bir adım daha yaklaşmış oluyoruz. Bu adım kadim topraklarımızın bağrında asırlardır özlemi çekilen barışın ve demokratik siyasetin yeniden filizlenmesinin ve gelişmesinin bir adımıdır denildi. Onurlu bir barış ve demokratik çözüm yolunda yeni bir sayfa açılıyor. DemParti olarak bu tarihi dönüm noktasından sonra Kürt meselesinin çözümü ve Türkiye'nin gerçek anlamda demokratikleşmesi için başta Türkiye Büyük Millet Meclisi olmak üzere tüm demokratik siyaset kurumlarının sorumluluk almasının gerekliliğine inanıyoruz dedi. Şimdi demokrasinin ve adaletin sesi yükselmelidir. Toplumsal barışın inşası için meclisin önünde duran tarihsel görev hiçbir siyasi hesabın gölgesinde kalmayacak kadar mukaddestir. Bu tarihi adımı kalıcı barışa dönüştürecek yasal kurumsal zemini birlikte kurmak şu an en temel sorumluluğumuzdur ifadeleri kullanıldı ve Merkez Yürütme Kurulu'ndan da yapılan açıklama bu şekildeydi. Gazeteci İsmailSaymaz bir açıklama yaptı özellikle bu konuyla alakalı bir haber yayınladı. Gazeteci Saymaz bugünkü köşesinde Mhp Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Sırrı Süreyya Önder'in taziyesine katılmasının 8 ay öncesine kadar tasavvur edilemez bir gelişme olduğunu belirtti ve Bahçeli'nin törende DEM Partililer kadar kederli olduğu göründüğünü söyledi. Önder'in kızı Ceren Önder Kandemir'in törendeki sözlerine dikkat çeken Saymaz, rahatsızlığı öncesinde babasının kendisine 2 hafta sonra barış protokolü imzalanacak dediğini aktardı ve DemParti kulislerinde de bu barış protokolü ifadesinin Kandil'in fesih kararı olarak yorumlandığını belirtti. Saymaz, Kandil Kongresi için önce 27 Nisan ardından 30 Nisan tarihlerinin konuşulduğunu ancak örgütün henüz kongre topladığına dair açıklama yapmadığını hatırlattı ki bu açıklama yapıldı. İddiaya göre özellikle Kandil kanadından yapılan açıklamalara göre bu kongre yapıldı ve bu kongreden sonra da alınacak olan kararlar var. İşte iki taraf bir karar verecek, bilgi ve belgeler paylaşılacaktır denildi. Muhtemelen fesih kararı gelecektir arkadaşlar. Ve Pervin Buldan'ın da bir açıklaması var. Konuya dair ilk yaptığı açıklamada önemli ifadeler kullandı Pervin Buldan. Kandil'in 5-7 Mayıs tarihlerinde Abdullah Öcalan'ın çağrısı üzerine toplandığı kongresinin duyurulmasının ardından DemParti Eş Genel Başkanı Pervin Buldan sürece ilişkin değerlendirmede bulundu. Habertürk'e konuşan Buldan, asıl şimdi barışın mihenk taşları döşenecek.
Hepimize hayırlı olsun, Sırrı Başkanımın görmesini çok arzu ederim ifadelerini kullandı. Örgüt kongrenin ardından yaptığı açıklamada alınan karar, bilgi ve belgeler yakın zamanda paylaşılacaktır. Tarihi öneme sahip bir karar alındı ifadeleri kullanıldı. Şimdi gelinen noktada şunu söyleyebiliriz ki dün de bunu aslında konuştuk bir nevi. Şimdiki süreç önemli. Yani bundan sonraki süreç önemli. Muhtemelen Kandil'den yapılacak olan açıklama silah bırakma ve fesih kararı olacaktır. Bunun aksinin olacağını ben pek düşünmüyorum. Sürecin özellikle bu noktaya gelmesinden dolayı söylüyorum bunu. Ve bundan sonrası önemli. İktidarın atacağı adımlar önemli. Türkiye'de demokratikleşme adına neler olacak, ne adımlar atacak bu iktidar? Bunları yakından takip etmemiz gerekiyor ve gelinen noktada da bence tarihi bir günü yaşıyoruz. Tarihi bir güne bence tanıklık ediyoruz arkadaşlar. Ve dolayısıyla önümüzdeki günlerde, aylarda, haftalarda, yıllarda Türkiye'nin nereye doğru evrileceğini hep beraber yakından takip edeceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Yani inanın ben de süreci merakla beklediğimi ifade edebilirim sizlere. Keşke Sırrı Süreyya Önder de görseydik. Çünkü bunun için çok büyük emekler verdi Sırrı Süreyya Önder, takdirinizdir biliyorsunuz. Kendisine bir kez daha Allah'tan rahmet dileklerimizi iletelim. Mekanı cennet olur umarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu videonun sonuna geldik. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ama sizlerden bir ricamız var. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, özellikle bu yayınları ve videoları kaçırmamak için. Son olarak da sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Beğenerek bizlere destek olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.